Merhaba. Daha yeni uyandık.
Yeni uyandık biz.
Daha yeni uyandık. Şimdi ilk önce spor hareketleriyle başlayacağız.
Şimdi ne oynayacağız?
Değil mi?
Evet, ne hareketi?
Spor.
Spor hareketleri. Evet, güne sporla başlıyoruz arkadaşlar. Spor çok sağlıklıdır. Haydi bakalım spor yapın. Hah.
Şimdi şöyle. <laughs> İlk önce dans ederek.
Yap yap, zıpla Umut. Dans et Umut, dans et.
Şimdi
<laughs> Zıplayarak. Bak Masal ablanın yaptıklarını yap sen de, o çok güzel spor yapıyor. Sen de öğren, hadi bakalım. Ha, <laughs> aferin. Aferin. Bak şimdi Masal ablan ne yapıyor bak. Sen de yap hadi, sabah sporunu sen de yap anneciğim. Spor çok sağlıklı. <laughs>
başladım.
Ya öyle nasıl dans o ya? <laughs>
Şimdi şöyle 11'e kadar zıplayacağız.
11'e kadar zıplayın hadi. Ben sayayım, siz zıplayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Süper. Umut bayıldı. Umut bayıldı.
Sıra şöyle.
Evet, sırada.
Sırada tek ayak üstünde zıplayacağız.
Tek ayak üstünde nasıl zıplayacaksınız? Çok zor.
Ben 700 sen 15'e kadar say, ben oraya kadar zıplarım.
Umut sen böyle zıplayabilir misin tek ayak üstünde?
Hadi tek ayakla.
Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Süper. Tamam, yoruldun artık, yeter. Aa, Umut gene bayıldı.
Sıra diğer. Şimdi sıra şöyle yapacağız.
Evet, ne yapacağız şimdi?
Eller sonra aşağıya.
Eller havaya. Ha, hadi sen de yap Umut. Öyle, sonra böyle. Ha. Ha, aferin. <laughs> Ama sen sürekli bayılırsan biz spor yapamayız ki.
Böyle sıra. Şimdi oyun zamanı.
Oyun zamanı.
Yay!
Yeah. Sporumuzu yaptığımıza göre oyun oynayabiliriz artık. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar gelin bizi takip edin arkadaşlar.
Takip edelim. Gene bayıldı. Ben bu çocuğun üstünden atlayayım bari şöyle. Böyle kalsın.
Arkadaşlar şimdi buraya geldik ya.
Hı.
Şimdi bakın bu top küresel topu. Üzerinden böyle kaç kere bir de üzerinden böyle zıplayanları ödül verecek.
Oh.
Şöyle böyle bir ödül verecek.
Bir adet krem. <laughs>
Sonra bir de bunlar verilecek.
Oo.
Babaanne buraya biriktiriyor.
Bunlar da mı uçu para dolu bir kavanoz bu resmen. <gasps> Kim kazanacak? Heyecanlı mısınız peki?
Evet, heyecanlıyım. Hadi sıra bende. İlk önce bende.
Hadi bakalım. Oh, yaptın. Umut sıra sende. Yaptın mı?
Yapamadı.
Aa, altına gitmesin o.
Yapamadı.
Yapamadın, kaybettin.
Ödülü bir krem.
Bir tane krem ödülü. Bir tane de içi dolu para. İçi para dolu kavanoz. Şuna bakar mısınız ne kadar çok.
Çok ağırmış ha.
Tebrik ederim kazandığın için.
Bir bak.
Ay, ay taşıyamıyorum. Ay düşecek şimdi. Ne kadar ağır.
Ben de.
Anneciğim düşürme, kırılır. <laughs>
Hadi bakalım masal.
Açma bence.
Açalım.
Kaç lira çıkacak içinden bakalım mı?
Hadi aç masal.
Paralar pistir anneciğim, boş ver ya.
Hayır masal aç.
Yok yok, bence gerek yok. Hadi bir başlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ne oynayacağız?
Ne oynayacaksınız çocuklar?
Ben hemen getiririm.
Sen niye geldin? Sen niye geldin? Sen içeri geç. İçeri geç, içeri.
Geldim.
Bebek istemiyoruz biz. İçeri geç. <laughs> Hey diye oynuyor. <laughs> Aa, pilates topu geldi. Ne yapacaksınız onunla?
Maç oynayacağız.
<laughs> Kocaman topla maç mı yapacağız?
<laughs>
Atın o zaman bana.
Kerem çekil.
Kerem çekil, sana top gelecek, çekil. Ay. <laughs> Kaçıyor. Bir şey olmadı ya. Oldu mu bir şey ya? Anam.
Kapıyı kapatalım diye gelmesin diye şuraya da yapalım.
Bütün kapıları kapatıyoruz.
Ha?
Hı, gelmesin diye yapmış. Bütün kapıları kapattık. Ay çok seviyor Masal'ı.
Dur şu kapıyı da kapatalım. O bağlanmaz.
Şu futbol topumuzu da atayım ben size bari.
Anne ben de. Tamam.
<laughs>
Şimdi attım.
Allah.
Şimdi ben de.
Hadi sıra Umut atsın.
At.
Yakaladım. Sıra Masal'da.
Umut senden olsun mu? Ben tek olayım. Ha? Ha.
Umut ne olsun? Şimdi Umut atsın bence. Sırayla atın.
Umut da aynı. Ben ne olacağım biliyor musun?
Hmm.
Anne ben ne olacağım biliyor musun?
Umut. O zaman siz birbirinize atın, ben sizi böyle çekeyim, olur mu? At hadi Masal'a. Hoppa. Allah. Bu topla da gol de olmasa gidecek yeri yok.
Koyamadım.
Olmaz. Gol olmaz ki bununla.
Niye?
Bu çok büyük. Allah.
Gol.
Gol.
Anne tuttum.
<laughs> Tuttun mu? Gol olmamış. Masal tutmuş çocuğum. Niye gol diyorsun?
Hoppala. Evet.
<laughs>
Tutmak daha iyi. Anne tutmak daha iyi.
Tamam annem, daha iyi tabii.
Hadi. Tutmayalım hiç. Hop. Bir daha.
Allah gelemedi.
Hop.
Geldi geldi geldi. Sıra Umut'ta. At bakalım.
Ya ah.
<laughs> Top bana çarptı. <laughs> Gol diyor.
Gol.
Gol mü oldu? Umut tuttu ama yine.
Umut tuttu yine.
Kapıya değmezse gol olmaz.
Ya o tarafta yaparım gol.
Allah. Hii. Anneannen seni öldürür bak. Bunları sakın düşürme. Hii. Çok kızar anneannen sana. Sakın düşürmeyin bunları. Tamam mı?
Hayır ben yaptım ben.
Tamam, sana kızar işte. Hii, o topu nasıl kaldırdın kocaman topu ya, ne kadar güçlüsün ya. Of.
Hadi atın bana hadi.
At hadi Masal ablana at. <laughs>
Gol!
Hop.
Gol! Gol! Umut tuttu.
Bununla çok güzel bir de basketbol oynanır değil mi?
Evet.
<laughs> Buna sığacak bir pota var mıdır ki? Yoktur bence. <laughs>
Hadi at.
Hadi at. Allah geldi, zıplaya zıplaya geldi. Allah Umut ne yapıyorsun? Allah Masal attı.
Ben lavaboya gideyim.
Tamam. Evet, oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya. <laughs> Allah.
Elle oynayalım mı?
At. Elle de atabilirsin. Allah.
Hadi at.
Wow. Umut halterci oldu.
Ben kantarcıyım.
<laughs> Halterci evet. <laughs> Bak halterci oldu.
Ah, masal ben. Kantarcıyım.
Dur şöyle çekeyim bir dur. Görünmüyorsun. Wow.
Hadi at da görelim.
<gasps> Çok hızlı attın.
Burun.
Mükemmel vuruş.
Gol.
Gol.
Oh, anam. Tuttu tuttu.
<laughs> Tuttu tuttu. Ne zaman gol olacak? Ama bu top gol olmuyor. Kapıya değmez ki. Çok büyük değil mi Masal?
Evet. Umut biraz şu tarafa kay. Biraz.
Biraz o tarafa kay da gol atsın bir Masal. Hadi. Şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa. Şuraya, şuraya, orada bekle, Masal şuraya gol atacak. Hadi at Masal. Hadi kızım.
Hop.
Hop gidiyor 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 gidiyor.
Gol.
<laughs> Yine tuttu.
Gol olmadı.
Yine olmadı.
Ben bu tarafa geçeyim hava.
Bir gün ne yapalım biliyor musunuz? Bu pilates topunu alıp dışarıda gol yapalım.
Ben yapacağım anne. Niye? Niye?
Şeyler var ya, maç yapma yerleri var ya, kocaman böyle kaleler falan var ya. Oraya gidelim. Orada kaleye girer çünkü kaleler zaten çok büyük.
Hadi.
Çok da eğlenceli olur.
Le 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 le. Hadi neden oraya gitti mi? Hadi.
Açıyorum bak. Yönetme.
Bunu mu görecekti?
Atamadım ya.
<laughs> Atamadın ya. Çok üzgünüm ya.
Kay.
Masal biraz kaydı atsın.
Yapay.
<laughs> Biraz kaydı atsın Masal.
Gol.
Hadi at annem. Masal da tuttu. Sen de atamadın.
Evet. Gol.
Gol. Tuttun.
Şimdi bir daha. Hop gol. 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 Gol.
Gol mü? Allah.
Sonra gol. Ya.
Halterci Umut.
Gol.
<laughs> Kapterci.
Hey.
Masal yok oldu. Aa, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.